Karşımızdaki dükkan Bozyer Lastik. Cihangir kardeşim bir gün beni aradı. Tamer abi sana Goodyear yakışır. Gel sana dört tane Goodyear lastik takalım dedi. Tabii ben o aralar başka marka kullanıyorum. Adana sıcak, yükümüz ağır. Nasıl olur bilemedim. Cihangir kardeşim dedi abi Goodyear yeni bir lastik çıkardı. Hafif ticarette çok iyi. Gel bundan takalım. Kafama yattı. Ben de gittim dört tane taktırdım. Şimdi benim araçta Goodyear EfficientGrip Cargo iki var. Ey Adana'nın sıcağı malum. Yükümüz de ağır. Bak sana bir şey söyleyeyim. Cihangir kardeşim bana söyledi. Dedi abi bu lastiğin sırt hamuru güçlendirilmiş. Hiçbir sıkıntı yaşamazsın Adana sıcağında dedi. O gündür bugündür de takıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok.